Merhaba sevgili satranç severler. Merkez kavramımıza devam ediyoruz. Tabii ki videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar, hatırlıyoruz. Hemen başında söyleyeyim. <coughs> Şimdi merkez kavramında piyonlarla oluşturulan merkezde ilerleme ile ilgili bir örnek göstereceğimi, birkaç örnek göstereceğimi söylemiştim. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde merkezde piyonların feda edilip merkezin açılması örneğini gördük. Peki piyonlar merkezdeyken nasıl olabilir? Güzel bir örnek, taçsız kral Kortschnoi'yla uzaydan gelmiş dünya şampiyonu Mihail Tal'ın maçı. İkisi de çok önemli oyuncu tabii ki. Kortschnoi taçsız kral deniyor çünkü birçok dünya şampiyonluğunu yenmiş birisi ama dünya şampiyonluğu kazanamamış birisi. Çok güzel bir parti. D4, at F6, C4, C5. Evet, Benoni savunması. Benoni defansı Tal'in en önemli silahı. D5, E6, at C3, E çarpı D5, C çarpı D5, D6. Kortschnoi da açılış hazırlıklarıyla bilinen birisidir. Çok ilginç ve çok güzel varyantları oynar. Açılış repertuarı çok iyidir Kortschnoi'nin da. Bakalım Benoni'ye nasıl oynamış? At F3, G6, G3. G3'lü sistemi tercih ediyor ve çok şey oynayan, <laughs> çok varyant oynayan birisi. Fil G7, fil G2, rok rok, at A6. Şimdi burada iki şekilde oynayabiliyor siyahlar arkadaşlar. At B D7 gelip E5 karesi üzerine oynayabiliyor. Daha sonra vezir E7 veya vezir C7 gelip tabii ki A6 B5 sürme fikri oluşacak. Kale E8, E5 karesine yerleşmeye çalışıyor. Bir diğer fikri de at A6 gelerek at C7 oynayıp B5 sürme üzerine. Yani bu B5'i sürmeye çalışıyor siyahlar. Beyazlar da B5 sürdürmeyip A4 ile vezir kanadından gelişimini engelleyip daha sonra E4 ve F4 sürme fikriyle oynuyor. Bazen at A6 fikri A4 oynandığı zaman at B4'e giderek D5'e baskı yapıyor. Bazı konumlarda da C4 sürerek at C5'e gelebiliyor. At A6'yı tercih etmiş Tal. H3, at C7, E4, at D7. Burada B5 hamlesi de oynanabilecek bir hamle gibi duruyor. Fakat E5 var. Yani B5 oynadığı zaman burada E5 hamlesine dikkat etmesi gerekiyor. Bu yarma harekatı çok yapılıyor Benoni'de. D çarpı E5'e D6. Daha sonra at E5 ve at B5 fikirleri var. Yani at E6 kaçtığını düşünelim. At çarpı E5'te kaleyi istiyoruz. At C6 istiyoruz gördüğünüz gibi. Çatal atacağız kale B8'e. B5 de istekte. Yani biraz tehlikeli oluyor. O yüzden at D7 oynamış. B5 süremiyor. Kale E1.
At E8, E5 fikri halen vardı B5 sürdüğünde. Fil G5, fil F6, fil E3 değişmiyor. Filleri. Bu fil aktif bir fil fakat değişmek istemiyor. F4, E5'te bir yarma harekatı başlatmak istiyor beyazlar açılış gereği. Kale B8. Şimdi siyahlar B5'e hazır. Artık B5'i engellememiz gerekiyor. A4, A6. Israr ediyor siyahlar B5 sürmekte. Fil F1. B5'i kestik. Vezir E7. At D2. Bu açılışta Benoni'de çok sık görülen bir manevra. F3'teki at D2'ye gelerek C4'e oturuyor ve D6 piyonuna baskı yapıyor. Aynı zamanda C4'ten E5'i de desteklemiş oluyor. Yani F3'ten destekliyor ama C4'ten desteklemesi daha önemli. Çünkü D6 sürüşleri olabiliyor E5 fedasından sonra. Bir de F4'ü sağlıyor. F4 sürmemizi sağlıyor. F dikeyini açıp atı kaldırıp oradan. Bugün konuşamıyorum ya. Dün 4 saat canlı yayın yaptık arkadaşlar. Rekor kırdım. 2.30'a kadar gece yarısında geçti. Turnuva oynadık. Onun da koyacağım. Kaydetti videoyu. Sonunda hallettik. Onu da YouTube'a koyacağım. At C7. B5 oynama isteği devam ediyor siyahın. Çünkü karşı şans bulması lazım. F4, B5. Evet, kritik bir konuma geldik. Gördüğünüz gibi beyazların bir piyon merkezi var. Bir üstünlüğü var. Siyahlar tek piyonla merkez savunmaya çalışıyor. Ama siyahlar da vezir kanadından bir girişim elde ediyor. Şimdi bu piyon merkezinde eğer taşlarımız da yeteri kadar gelişmişse yarma harekatı yapılabiliyor arkadaşlar. Yani piyonların merkezde ilerlemesi, ele geçirilen merkezde ilerlemesi her zaman tehlike yaratır. Eğer taşlarımız da gelişmişse ve desteklenmişse. Korchnoi da bunun farkında olduğu için burada yarma harekatına başlıyor. Çünkü siyahın şu an bir tek kalelerinden B8 kalesi bir işlevi var. O da tehlike yaratmayan bir işlev. E8 kalesi oyunda değil, C8 fil oyunda değil. Evet, bizim de A1 kalemizin bir işlevi yok ama D2 atımız aslında pasif gibi gözükse de oyunda, C3 atımız oyunda, fil oyunda, kale oyunda, vezir oyunda, fil oyunda. Yani burada artık kaçınılmaz bir yarma harekatı başlıyor. E5 güzel bir hamle. Benoni'de tipik piyon fedasıyla yapılan yarma harekatlarından birisi bu. D çarpı E5, at DE4. Evet, D2'de kötü gibi duran atımız E4'e zıpladı. Şimdi D6 çatal istiyoruz. Vezir D8 mecbur. At çarpı F6, at çarpı F6, D6. Gördüğünüz gibi merkezde kuvvetimiz vardı. Yani şu konumda merkezdeki piyonlarımız çok kuvvetli duruyordu. Bir ilerleme kaydettik ve D6 ile merkez tamamen parçalayıp bir geçer piyon yarattık. Aynı zamanda merkezdeki üstünlüğümüz devam ediyor. At E6, F çarpı E5'ten sonra çok sağlam iki tane de piyonumuz oldu merkezde şu an için. F6 ile ancak parçalayabilir ama Siyah fil olmadığı için siyah karelerde bir zayıflık var gördüğünüz gibi. Fil H6, at D5, at E4 fikirlerimiz var. F6 atı kalktığı zaman burada beyazların artık üstün konumda olduğunu söyleyebiliriz. B4 oynuyor. Atı kaçarsa at D5 veya at E4 vardı çünkü. At D5, at D5, vezir D5, fil B7, vezir D2. Şimdi oluşan konumda geçer piyonumuz oluştu. Bağlı geçer D6'da desteklenmiş. Merkezde bir üstünlüğümüz var. Evet, bu çapraz açık ama filimiz koruma sağlıyor bizim bu çapraza. Özellikle veziri C6'ya gelse mat fikirleri için fil G2 kapatabiliyoruz. Siyah kareleri zayıf. Siyah karelerde bir üstünlük kuracağız. F6'ya fil yerleştirirsek zaten mat demektir ama şu an yerleşemiyoruz. Siyah karelerde bir üstünlüğümüz var. Bu tip konularda atın olması da çok önemli F6'ya yerleşmek için veya E7'ye yerleşmek için. Ama şu an yok. C5 piyonunda bir zayıflık var. Çünkü geri kalmış, C4 süremiyor filden dolayı. Kale C1'e gelip basabiliriz. C5'i düşürebiliriz. Siyahların da F6 ile belki parçalama imkanı olabilir merkezi. Ama konumun açılması fil çiftine yarıyor. F6 sürdüğünde bu çaprazda bir zayıflık oluşacağı için fil C4 ile ata hemen baskı kurabiliriz. Kalemizin de E dikeyinde olduğunu düşünürsek. Vezir D7, şah H2 yararlı bir hamle her zaman. B3, kale A C1, vezir çarpı A4. Evet, vezir yanlış sularda geziyor. Siyahlar burada siyah çaprazları ile ilgili bir sıkıntı yaşayacak. Yani burada beyazlar artık bir piyon hesabı yapmıyor. Mata doğru gitmek istiyor. Fil C4. Öncelikle koruma yapan taş at. G7'yi koruyan taş at. Bunu kaldırma fikrimiz olabilir. Fil H6 oynayıp belki vezir F2, vezir F6, sonra fil E6 fikrimiz olabilir. Bu bir. İkincisi, açık bir F dikeyi var. C4'teki filimizde F7'ye kadar bastığı için kale F1, kale F2, kale C F1 ile F7'ye bir baskı kurabiliriz. Fil C8, kale F1. Korchnoi da öyle oynamış. Kale B4, fil çarpı E6. Fil çarpı E6'ya fil H6. Şimdi artık fikrimiz vezir G5, vezir F6. Gördüğünüz gibi vezir çok ters yerde. F8'den de matı savunamıyor. D8'e gelmesi lazım. Şu an gelemiyor. Vezir A5'te ancak gelebilir. Kale E8, vezir G5, kale E4. Şimdi burada vezir F6 mat tehditleri acaba oluyor mu? Vezir F6 oynarsa basitçe kale E2 var. Eğer şöyle kaçarsak H1'e burada fil D5 veya vezir E4, ama fil D5 yeterli. Vezir E4 de oluyor çünkü kale F3'e vezir çarpı E5 ile matı korumuş oluyoruz. Eğer şah G1 kaçarsa vezir D4, yine gördüğünüz gibi vezir E5 fikrimiz var. Kale F2 oynarsa vezir E5.
Vezir F2 de oluyor ama piyon kazanmış oluyor. Yani burada vezir G5 oynayamıyoruz. Kale E2 yüzünden kale E4 güzel bir hamle. Basitçe kale F2, ikinci yatayı tutuyoruz. Tehdidimiz vezir F6. Şimdi vezir D8'e zamanında dönemediği için tek hamle F5 ama F5'te çare olmayacak. G7'den mat istiyoruz. Vezir F6, vezir D7. Şimdi gördüğünüz gibi vezir artık G7'ye bağlı kaldı. F dikey açılırsa F8'den mat olacağı için kale bağlı kalıyor. Çünkü F dikeyinde kale vezir bataryası var. Burada 7. yatay çok zayıf. 7. yataya girdiğimiz zaman kazanıyoruz. Kale çarpı C5. Kale C7 istiyoruz. Mesela kale bağlı kalıyor demiştik. Vezir bağlı kalıyor demiştik. Kale C8 oynayamıyor. Basitçe kale C8, vezir C8, vezir G7 mat. Kale C7'yi engellemenin tek yolu burada kale C4. Kale C4'ten başka hamle yok. Kale çarpı C4. Fil çarpı C4. Kale D2, D piyonunu destekleyen bir hamle. Burada fil bu çaprazdan ayrılırsa hemen E6 sürüşleri var. Vezirle alamıyor. G7'den mat var. Kaleyle alamıyor. F8'den mat var. Yani aslında fil de A2 G8 çaprazına bağlı. Fil E6. Bu arada kale D2'nin amacı neydi arkadaşlar? Bakın 7. yatay çok zayıf. Çok güzel bir fikir. Kale F1, kale C1 gelemiyoruz. Kale D2. Yani kale D2. Şöyle yapalım. Kale D1, kale C1, kale C7 fikriyle oynamış Korchnoi bunu. Fil E6, kale D1, kale C1 gelmek istiyor. Vezir A7. Tabii ki Tal bütün şansını deniyor. Vezir F2 ciddi bir tehdit, dikkat etmemiz gerekiyor. Kale D2, vezir D7. Kale D1, vezir A7. Muhtemelen zaman sıkışmasında olduklarını düşünüyorum. Bir tekrar yaptılar. Şimdi kale C1 gelemiyoruz vezir F2'den dolayı ama vezir ayrılamıyor gördüğünüz gibi G7'den dolayı. Kale D4. Burada aslında fikir çok basit. Şahı güvence altına alabiliriz. Mesela H4 oynayıp belki şah H3 gelip F4 olmasına rağmen şahlardan kaçıp sonra kale B4, kale A4, kale A6 veya kale D1, kale C1, kale C7 fikriyle oynayabiliriz. Vezir F2 şah çekmesini engelleyecek şekilde. Vezir D7. G4 çok mantıklı bir hamle. Belki de şahı G3'ten H4'e saklanacak. Kale F4 istiyor. GF4, FG4 alamıyor. Yani FG4 alırsa kale F4. Şimdi F8'den mat istiyoruz. Vezir F7 oynarsa alıyoruz. Alınca D7 hamlemiz burada yeterli olabilecek kazanç için. Daha basit fil G5 de oynayabiliriz burada. Fil G5 de kazanç için yeterli oluyor. D7 sürmek istiyoruz. Tabi burada vezir F7 almadan da devam edebiliriz arkadaşlar. Vezir F7 almak yerine daha güzel bir hamle var. D7. Çünkü vezir çarpı D7'ye vezir F8, kale F8, kale F8 mat.
Fil D7 alırsa vezir F7, şah E8, fil G7 mat. Vezir F6 alırsa da D çarpı E8 vezir çıkarak mat ediyoruz. Vezir F8'e vezir F8 mat oluyor. Evet, G4'e A5 sürmüş. Şah G3. Şimdi artık kale D1, kale C1 fikri olabiliyor. Kale B8, şah H4. Evet, burada vezir D8'den çekinmiyor. Vezir D8'e şah G5 de gelebiliriz. Bu da çok güzel bir hamle. Çünkü vezir F6 aldığında şah F6 alacağım. Şimdi fil sıkıntılı. D7 ve E6 sürmek istiyorum. Fili kaçarsa E6 var. Kale E8 oynarsa D7 var. Yani şah çok aktif oldu. Short Timman maçı gibi oldu. Vezir F7 oynamış. Tal aynı fikir. Şah G5. F çarpı G4, H çarpı G4, fil D7. Evet, burada vezir çarpı F6 almasını istiyoruz biz. Çünkü şah F6 girip şah E7, E6 oynamak istiyoruz. Vezir halen bakın ayrılamıyor G7'deki mat yüzünden. Kale C4, artık kale C7 gelebiliyoruz. Dikkat edin. Şahımız G1'deydi, H2'ye geldi. Şahlardan kaçmak için G3, H4, G5'e geldi ve aktif hale geldi şahımız. A4, kale C7, vezir çarpı F7 istiyoruz. A3, burada vezir F7'nin dışında güzel bir hamle daha var. Kale çarpı D7, maçı hemen bitiren hamle. Vezir çarpı D7'ye E6. Merkezdeki piyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kuvvetli, ne kadar sıkıntı yaratıyor siyah için. Vezir A7. Buradaki şahlar bir şey sağlamıyor. Çünkü şah H4 oynadıktan sonra vezir G7, vezir F7 bir sürü matımız var. G5 oynarsa da G5'e fil G5 alabiliriz burada. Yine vezir F7 fil F6 istiyorum çünkü fil G5 aldığımda. Vezir F7 fil F6 mat istiyorum. D7 E7 oynamak istiyorum. Rahat bir kazanç. Burada şah H5 oynarsak vezir E8 oynayabilir belki. Ondan dolayı şah H5 oynamadım. Vezir A7 oynamayı tercih etmiş Tal. Vezir E3 istiyor. Şah çekmeye devam edecek. Vezir E5. Evet, şimdi buradaki piyonlar çok tehlikeli gibi gözükse de bizimki daha tehlikeli. E7, vezir E6 mata kadar gideceğiz ya da E8 vezir çıkmak istiyoruz. A çarpı B2 E7. Kalbin dayanmayacağı bir maç olmuş gerçekten. E8 vezir istiyor. Şah F7 tek hamle. Çok güzel bir hamle. Burada bakın vezir F6 şah çekersek şah G8 gelemiyor. G7'den mat var. Şah E8 gelirse şöyle yapalım yeşille. Vezir F8 şah D7'den kaçıyor gördüğünüz gibi. O yüzden burada kaçış karesini tıkıyor. Kaçış karesini tıkama motifimiz D7. Çünkü vezir çarpı D7 alırsa vezir F6, şah G8'e vezir G7 şah mat, şah E8'e vezir F8 mat oluyor. D7'ye terk etmiş. Burada eğer D7'yi almazsa E8 vezir var. Vezir F6 mat var.
E8 vezirle mat yapıyorsa her şekilde mat oluyor. Yani merkezde ilerleyen piyonların ne kadar etkili olduğunu gördük. Burada E5'te bir yarma harekatı yaptı. Çünkü merkezi çok kuvvetliydi beyazların. Yarma harekatından sonra merkez oluşturdu tekrar piyonlarla ve oyunun sonunda bu merkez, hamleyi bulamadım bir türlü ya. Bu merkezdeki piyonlar ne kadar ilerledi bakın, 7. yataya kadar ilerledi ve oyunu sonlandırmış oldu. Yani hareketli merkezde piyonlarla ele geçirdiysek merkezi ve piyonlarla oluşturduysak hareketli merkez her zaman tehlikedir rakip için. Bu tür yarma harekatları bir önceki dersimizde piyon fedalarıyla taşların hareketliliği artabiliyor. Yarma harekatıyla bir atak başlatabiliyoruz. İlerleyebiliyoruz, merkeze taşları kısıtlamış oluyoruz. Bu da buna güzel bir örnekti. Devam edecek arkadaşlar bu konumuz. Arada pratikleri de yükleyeceğim. Arada bir de eğlenceli videolar yüklemeye karar verdim. Blackburn'un maçlarını isteyenler var. Onları yükleyeceğim. Bir de sizden gelen istekleri dikkate alıyorum. Bundan sonra gün gün belirleyelim eğer sizin de hoşunuza giderse. İşte atıyorum pazartesi, çarşamba, cuma günleri eğitim günleri olsun. Salı günleri, işte salı, perşembe günleri eğlence günü. Cumartesi, pazarda pratik günü olsun gibi böyle. Yapabiliriz. Günleri belirleriz. Hangi gün ne çıkacağını siz bilirsiniz. Böyle bir güzel bir teklif geldi. Benim de hoşuma gitti. Ki ben düzeni seven bir insanım. Sizin de hoşunuza giderse böyle bir şey yapabiliriz. Hangi gün hangi video yüklenecek belirleyebiliriz önceden. Ya da isterseniz random dediğimiz rastgele olur, heyecanlı olur, ne geleceğini beklersiniz. Size kalmış. Önerilerinizi açığım dediğim gibi dinliyorum önerilerinizi. Cevap veremesem dahi ben kalp atıyorum, beğeniyorum yazdıklarınızı okuyorum yani bilginiz olsun. O beğenip kalp atmak okuyorum, dikkate alıyorum demek. Bazen cevap yazamıyorum. Güzel şeyler yazıyorsunuz ama teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Cuma günü yeni kitapları yükleyecektim. Belki Cuma yükleyemeyebilirim. Perşembe yüklemeye çalışabilirim. Çünkü Antalya'da bir yer bulduk. Satranç merkezi açıyorum biliyorsunuz. Cuma günü Antalya'ya gitmem gerekiyor tekrar yere bakmak için. Anlaşıp açacağım en kısa sürede. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.